Elif'in dileği. Elif okuldan eve döndüğünde çok üzgündü. Kendisine gülümseyerek kapıyı açan ve hoş geldin diyen annesini duymamış gibi çantasını bir kenara fırlattı. Odasına kapanıp pencereden gökyüzünü izlemeye koyuldu. Annesi şaşkın ve meraklı gözlerle onu süzerek yanına oturdu. "Üzgünsün bugün," dedi. Elif yutkunarak usulca, "Evet anne, okuldaki sosyal etkinliklerle ilgili bir sorunum var," diye karşılık verdi. Anne, "Biliyorsun, sevinçler paylaşıldıkça artar, üzüntülerse paylaşıldıkça azalır. Olanları anlatmak ister misin?" Elif, "Spor koluna girmeyi çok istiyordum ama bütün çabama rağmen öğretmenim beni resim koluna yazdı." Anne, "Sen de hayal kırıklığına uğradın." "Evet, üstelik bir haftadır spor koluna seçilmek için dua ediyordum. Çünkü isteklisi yoktu. Ama Allah nedense dileğimi kabul etmedi. Demek ki onlar da dua etmiş," dedi annesi gülümseyerek. Ancak Elif şakayı kaldıracak durumda değildi. Annesi ellerini avuçlarına aldı. "Hatırlıyor musun Elif? 5 yaşını doldurduğun sıralarda hastalanmıştın. Seni doktora götürmüştüm. Muayene odasında cam kapaklı bir dolap, içinde de türlü ilaç kutuları vardı. Birinin üzerindeki renkli resimler çok hoşuna gitmişti. O ilacı isterim diye tutturmuştun. Halbuki o ilacın senin hastalığına iyi gelip gelmeyeceğini biliyor muydun? Nasıl bilebilirim ki anne? Bunu ancak doktor bilebilirdi. O da zaten uygun olmadığını söylemişti. Evet, doktorun 3 seçeneği vardı. İstediğin ilaç hastalığına uygun olduğu takdirde onu vermek, daha etkili bir ilaç vermek, eğer gerekli değilse ilaç vermemek. Haklısın anne ama bunun konuyla ilgisini pek anlayamadım. Elifciğim, Allah bizim dualarımızı işitir. Üstelik neyin bizim için hayırlı olduğunu bizden daha iyi bilir. Uygun değilse, zararlı sonuçları olacaksa hiç vermez. Yani resim koluna girmemin iyi olacağını mı söylemek istiyorsun? Dileğimiz iyi sonuçlar verecekse ya aynısını verir veya daha iyisini verir. Neden olmasın? Üstelik sen dileğini gerçekleştirmek adına gerekeni yapmışsın. Sonra da dua etmişsin. Bu durumda geriye bir tek şey kalıyor. Sonuca razı olmak. Evet, 2 yıl önce benim yaptığım gibi. Ne yapmıştın? Biliyorsun taşınacaktık. Babanla birlikte yeni bir ev arıyorduk. Gördüğümüz evlerden birini çok beğendik. Aradığımız her özellik vardı. Sonra ne oldu? Ev sahibi vazgeçti. Çaresiz bu eve taşındık. Üzülmüştüm ama Allah'ın takdirine razıydım.
Hak şerleri hayreyler, zannetme ki gayreyler. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler diyordum. Epey zaman geçtikten sonra öğrendim ki beğendiğimiz evin karşı dairesine uyuşturucu bağımlısı, kötü ahlaklı bir adam satın almış. Konu komşuyu rahatsız ediyormuş. İyi ki dileğin gerçekleşmemiş anne. Hem bak bu ev de güzel. Üstelik çok iyi komşularımız ve arkadaşlarımız var. Evet ama o sırada başıma gelecekleri bilemezdim. Geleceği bilen Allah bizi kötülüklerden korudu. İsteğimizin aynısını değil de bize uygun olanı verdi. Şimdi her şeyi anlıyorum. Şunu da unutma Elif. Dua eden insan Allah'a inanan ve güvenen insandır. Bu nedenle dua da bir çeşit ibadettir. İbadetin asıl karşılığıysa ahirette verilecektir.